Merhaba, ben on bir B sınıfından Melike Dokumacı. Şimdi sizlere fizik performans ödevim için hazırlamış olduğum videoyu göstereceğim. İyi seyirler. Evet, şimdi soru çözümüne geçelim. A cismi düşey yukarı veya B cismi yatayla teta açısı yapacak şekilde V B hızlarıyla T sıfır anında atıldığında cisimler yukarıdaki şekilde verilen yörüngeleri izlemekte ve B cismi T anında K noktasından geçmektedir. Bize bu bilgileri vermiş. Evet, birinci sorumuza başlayalım. Cisimlerin ilk hızları ile ilgili ne söylenebilir? İlk hızları olarak A sadece dikey doğrultuda bir hareket yaptığı için ilk hızı V A diyebiliriz. Burada bize V A vermiş çünkü. Dikey bir hareket yapacak. Yani yukarı çıktıktan sonra tekrar yer çekiminin etkisinin altına tekrardan yere düşecek. Ee, B'ye baktığımızda zaten görüyoruz ki burada bir eğik atış var. İlk atışta bizim nelerimiz vardı? Bileşenleri ayırıyorduk. Bu bileşenimiz bizim V B çarpı kosinüs teta'ydı. Buradaki açımız teta olduğu için. Buradaki de y ekseninde V B çarpı sin teta'ydı. Ee, biz ilk atışta bu bileşenleri ayırıyorduk. Bu yüzden ilk atış olarak, e, pardon, ilk hızları olarak da bunları gösterebiliriz. Bir de birinci soruya bir ekleme daha yapmak istiyorum. İkisinin de bize H max'larını aslında göstermiş. Yani H max'ları eşit. Şimdi H max'ları eşitse A cisminin hızı B cisminin buradaki bileşeniyle yani aynı gibi düşündüm. Eğer ben bu bileşenini alırsam e, B'nin, yani biz ne, diyor, ne diyoruz? Düşey bileşeni ya da dikey e, olduğu için aslında buraların eşit olduğunu düşündüm. H max'ları eşit olduğu için. İkinci sorumuza geçelim. B cisminin yatay ve düşey düzlemde yaptığı hareketi tanımlayınız. Aslında bu soruya ben az önce de cevap verdim. Yatay düzlemde bizim hızımız V B çarpı kosinüs teta. Ee, düşey düzlemde ise V B çarpı sin teta. Biz biliyoruz ki yatay düzlemde hızımız her zaman sabittir. Yani buradaki yatay düzlemdeki hızımız buradaki veya buradaki her zaman sabit. Fakat bizim düşey düzlemdeki hızımız zamanla değişir. Bu neden olur? Yer çekimi etkisinden dolayı. Yani buradan buradaki hızımız e, mesela örnek veriyorum kırk olsun. Burası kırk iken burada tekrar otuz olacak. E, yirmi olacak, on olacak, sıfır olacak. Tekrar on, yirmi, otuz ve kırk. Yani bunu diğer soruda göstermek istiyorum daha anlaşılır olsun diye ama e, düşey düzlemde hızın değiştiğini söylemek istiyorum burada da. Şimdi üçüncü soruya gelelim. B cisminin hangi noktalardan geçerken hız büyüklükleri eşittir nedenleri ile yazınız. Az önce e, çiz, az sonra çizeceğim dediğim kısmı çizeceğim şimdi daha çok anlaşılır olması için. E, bu kısmı anlatırken kırk, elli ve otuz bileşenlerini kullanacağım. Şimdi çizmeye başlıyorum. Evet, şimdi gösterdim. E, tabii biz burada burada olduğu gibi bunu bileşenlerinin sonucunu bulabiliriz. Fakat şu an bu soru için bu gerekli değil. Şimdi bize neyi sormuştu? Hangi noktalardan geçerken hız büyüklükleri eşittir? Yani nelere bakacağız? X ve G'deki e, bileşenlerine bakalım. Mesela K'den başlayalım. Hatta pardon, B'den, yani bu kısımdan başlayalım. Gördüğünüz gibi kırk ve otuzmuş, elliymiş. Buraya bakıyorum gene otuz, kırk ve elli. Buraya bakalım. otuz, otuz, otuz kök iki olur burası ama tekrar baktığımda gene burası da otuz kök iki olacak. Yani bileşenler aynı. Buraya baktım. X bileşeni yirmi, Y bileşeni otuz, X bileşeni e, yine otuz, Y bileşeni yirmi. Yani gördüğünüz gibi hep burada simetrik olan kısımlar eşit olmuş. M P, L R, K S ve buradaki ile buradaki hızların e, eşit olduğunu göstermiş olduk bu şekilde. Şimdi dördüncü soruya geçelim. A cismine göre B cisminin hareketini tanımlayınız. Ben bu soruyu çözerken sanki kendim A cisminin e, noktasındaymış gibi düşündüm. Böyle düşününce de e, şöyle bir sonuca vardım. Şimdi şöyle düşünelim. İkisi de aynı anda atılmış değil mi? T sıfır anında. Bu yüzden az önce de söylediğim gibi düşey hızları eşit olacak. Ve şimdi e, şöyle düşünelim. E, düşey hızları eşit olduğu için de A'ya göre B sanki yatay düzlemde hareket ediyormuş gibi gözükecek. Neden? Çünkü zaten e, buralar eşit olduğu için e, bu eğik atış yapıyor ama sanki yatay atış yapıyormuş gibi görecek. Ve bu da tabii ki de sabit bir hızla olacak. Çünkü yatayda dediğim gibi her zaman hızımız sabitti. Bu yüzden B'yi e, göstermek gerekirse de kendisi bu şekilde giderken B'nin de kendinden sanki uzaklaşıyormuş gibi bu şekilde gitgide bu tarafa doğru uzaklaştığını görecek. Şimdi beşinci sorumuza geçelim. B cisminin hareketi boyunca hız ve ivmesi arasındaki açı nasıl değişir diye sormuş. Şimdi biz biliyoruz ki bizim ivmemiz her zaman aşağı doğrudur. Gördüğünüz gibi G ile gösterdim, A eşit olduğunu söyledim. Ve İlkteki hızımıza böyle bu şekilde V B dersek buradaki açımızın da theta olduğunu biliyoruz. Bu yüzden theta yazalım. Burada zaten giderek azaldığını görüyoruz değil mi? En tepe noktaya bakalım. En tepe noktada zaten yatayla arasındaki bu e, bağlantıda görüyoruz ki bu şimdi başlangıçtaki olsun. Bu da maksimum yükseklikteki ivmemizi çizmiş olayım burada da. Gördüğünüz gibi yatayda bu şekilde bir yörünge izlerken burada da böyle olacak. Yani biz burada görüyoruz ki burada bir doksan derecelik bir açı var. Gördüğünüz gibi ne olmuş? Azalmış. Şimdi gelelim. Burada da tekrardan azaldığını, azaldığını, azaldığını görüyoruz. E, bu sefer de bu kısma gelelim. Evet, yani buradakiyle buradakinin farkı gibi bir şey olacak burada. İlki buydu gördüğünüz gibi. Şimdi de bunu çiziyoruz. Gördüğünüz gibi açı çok daralmış. Buradaki de böyle olacak. Gene buradaki açımızın ne kadar daraldığını görüyoruz. Yani dediğim gibi gittikçe açımız hızla ivme arasındaki açı giderek azaldığını söyleyebiliriz. Şimdi ise bulduğum sonuçların hepsini derleyip toparladım ve aradaki açıları bu şekilde gösterdim. Gördüğünüz gibi V sıfır anında L noktasındaki, N noktasındaki, R noktasındaki ve V son anındaki e, hız ve ivme arasındaki açıları bu şekilde gösterdim. E, V sıfır anında gördüğünüz gibi açı en büyükken V sonunda da azalmış. Yani gördüğünüz gibi giderek açımız azalmış. Giderek açının azaldığını bulduk. Burada e, daha anlaşılır olsun diye A, B, C, D, E'yi sıraladım ve A'nın en büyük, N'nin ise en küçük olduğunu gösterdim. Burada burada e, K, M, P, M ve P'yi yazmadım. Zaten bunlar arada olanlar olduğu için direkt azaldığını görmüş olduk. Bu şekilde. Altıncı sorumuza bakalım. B cismi N noktasından sonra hangi hareketi yapar? N noktası neresi? Burası. Yani en yüksek noktamız. Şimdi buraya kadar çıktıktan sonra tekrardan buradan hop yere düşecek. Bu olurken burada gördüğünüz gibi hız giderek azalmıştı. Fakat burada artık e, hızlanacak. E, bu nasıl olacak yani? Aşağı doğru hızlanarak düşecek. Biz aslında bunu nasıl yorumlayabiliriz? Eğer burası yani N noktasından sonraki hareketini ele alırsak aslında bir yatay atış hareketi de görmüş oluyoruz. Burada dediğim gibi hızlanarak yere düşecek. Yatay atış hareketi de gözlemliyoruz bu şekilde. Gelelim yedinci sorumuza. A ve B cisimlerinin uçuş süreleri kaç T olur? Ben şimdi daha karışık olmasın diye buradaki her şeyi sildim. Ee, şimdi şöyle diyelim. Ne demişti? Uçuş süreleri kaç T olur? A ve B cisimleri. Şimdi şöyle düşünelim. Biz buraya H diyelim. Buraya üç H diyelim. Bu biliyorsunuz gibi bir kural. Buraya beş H diyelim. Buraya ise yedi H kalıyor tabii ki de. Ee, şimdi H, üç H, beş H, yedi H. Toplam kaç T oldu? dört T oldu. O zaman biz buraya dört T'de gider dersek buradan da dört T'de aşağı düşecek deriz. Bu yüzden toplam e, B cisminin uçuş süresi sekiz T olarak buluruz. Bu tabii B cisminin. Şimdi A cismine geçelim. Şimdi mantıken bakarsak ikisinin de H maxları eşit. E, o zaman uçuş süreleri de eşit olacak. Yani B cismi sekiz T ise uçuş süresi e, A'nınki de sekiz T olacak. Çünkü dediğim gibi H maxları eşit. Bu yüzden süreleri de uçuş süreleri de eşit olacak. Evet, son sorumuz bu etkinliğin. Bakalım S noktasında yerden yüksekliği H kadar ise cismin çıkabileceği maksimum yükseklik kaç H olur? Şimdi bunu şöyle düşünelim. Biz S'nin noktasının ne kadar H olduğunu bulmuştuk az önce. yedi H olduğunu bulmuştuk. Fakat bize soruda diyor ki S noktasında yerden yüksekliğinin H kadar olduğunu düşünelim. Tamam, düşünelim. yedi H'a, e, şimdi ikisi de H olduğu için ben buna farklı bir isim vermek istiyorum. Ben buna yedi A diyeyim. Şimdi yedi A'yı bize H olarak düşünmemizi istiyor. Şimdi yedi A eşittir H ise A'yı ben ne bulurum? bir bölü yedi H diye bulurum. Bu burada kalsın. Bakalım ne sormuştum? Maksimum yükseklik. Bizim bu ilk atıştaki maksimum yüksekliğimiz ne kadardı? yedi, beş, üç ve bir H'ı toplarsak on altı H buluruz. Şimdi on altı H'ın da e, bu cinsten bir maksimum yüksekliğe, yüksekliğini bulacağız. Yani yedi H eşittir yedi A eşittir H ise on altı A kaç H'tır? Nasıl bulacağız? A'nın yerine yerleştirerek. Yani on altı çarpı bir bölü yedi H olacak. Bu da bize on altı bölü yedi H olarak gelecek. Yani cevabımız maksimum yükseklik on altı bölü yedi H olur diyoruz. yedi H. Şimdi ikinci etkinliğimize geçelim. Evet, ikinci etkinliğimize bakalım. Aşağıda grafikte K noktasında T sıfır anında şekildeki gibi V sıfır an hızıyla atılan cisim T anında L noktasından geçmektedir. Cismin T ve üç T anlarında yerden yükseklikleri eşitmiş. Şimdi T'ye doğru bir okumuzu devam ettirelim. Şimdi diyor ki T anında L noktasından geçmektedir. Buraya çizdik. Şimdi T anında L noktasına geldiyse üç T anında da ne diyelim? E, M diyelim. Yani üç T anında da L ile M'nin yükseklikleri eşit olacakmış. Şimdi biz hemen diğer ikinci T'mizi çizerken bu şekilde çizeceğiz. Bunun nedenini daha sonra söyleyeceğim. Daha sonrasında bu şekilde Üçüncü T anımızı çizeceğiz. Daha sonrasında tekrardan bu şekilde gideceğiz. Burası bizim H max'ımız olacak. Buraya da biz M diyelim. Buraya da P diyelim. Şimdi buraya da T sürede, burası da T, burası da T diyelim. Şimdi ben tabii ki de bunları kafama göre çizmedim. Bizim bu kuralımız var. Burası H, H, burası da üç H kuralımız var. Yani e, bu yüzden bu şekilde bir çizim yaptım. H olduğu için, burası üç H olduğu için bu şekilde bir çizimimiz elde etmiş olduk. Yani istediğimize ulaştık mı? Evet. T anında ve üç T anında eşit olduğunu bulduk. Bize tabii uçuş süresini sormuş. Uçuş süremiz iki T sürede çıkar, iki T sürede aşağı tekrardan iner. Yani bizim bir formülümüz vardı. T uçuş eşittir iki çarpı T çıkıştı. T çıkışlarımızın da iki olduğunu biliyoruz. iki çarpı ikiden dört T sürede ulaştığımızı gördük. Şimdi ikinci soru. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Cismin ilk hızının büyüklüğü yarıya indirilip cisim aynı açıyla atılırsa T süre sonundaki geçtiği noktanın koordinatlarını sormuş bize. Şimdi bizim bildiğimiz neler var? Biz e, x'ini biliyoruz ve h max'ını biliyoruz. Şimdi h max ve x'in e, bildiğimiz formülleri var. Şimdi daha anlaşılır olması için buraya yazıyorum onları. Evet, şimdi bunlar bizim zaten bildiğimiz formüller. Şimdi şöyle düşünelim. Bizim yarıya indireceğimiz şey V sıfır değil mi? İkisinde de V sıfırın karesini kullanmışız formülde. Bu yüzden biz bunların yarısını alırken bir bölü iki yerine bir bölü dörtlerini alacağız. Neden? Çünkü yarısını alırken de bunun karesini alırsak bir bölü dört oluyor gördüğünüz gibi. O yüzden V sıfırın karesinin bir bölü dördünü, burada da bir bölü dördünü alacağız. E o zaman bunun bir bölü dördünü alıyorsak buradaki x'in de bir bölü dördünü alacağız. H, H max'ın da bir bölü dördünü alacağız. sekizin yani x'in gördüğünüz gibi sekiz birim x'imiz. sekizin bir bölü dördü iki eder. Yani bizim x menzilimiz ikinci durumda ne kadar olacakmış? iki birim kadar olacakmış. Daha sonrasında h max'a gelelim. H max'ımız bizim ilk durumda ne kadardı? dört birim kadardı. O zaman dördün de bir bölü dördünü alırsak bir olur. Yani bizim h max'ımız da bir olacakmış. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada t sürede çıkmış, t sürede de inmiş. Aslında şurada da bir orantı kuruyoruz. İlk durumda iki t'de e, maksimum yüksekliğe çıkarken ikinci durum, durumda yere indiği için t sürede yukarı çıkmış. Yani aslında sürenin de yere indiğini söyleyebiliriz. Ve şimdi bize sorumuz, e, sorulan şey e, geçtiği koordinatlar t süre sonunda. T süre sonunda buraya gelir gördüğünüz gibi. O yüzden buradan görüyoruz ki bire bir olur diyoruz. Buradan da çıkarıyoruz ki ilk hız yere inerse düşey ve yataydaki bileşenler de yere iner ve bir bölü dördünü alırız burada kareleri kullandığımız için. Evet, son sorumuza geçelim. Aynı atış hareketi çekim ivmesi daha küçük bir gezegende yapılsaydı cismin çıkabileceği maksimum yükseklik ve menzili nasıl değişirdi diye sormuş. Bize burada aslında çekim ivmesi derken e, yer çekimi yani G'nin daha düşük olduğu bir gezegende yapılsaydı diye sormuş. Şimdi ben yine e, formüllerimi yazacağım. Bize maksimum yükseklik ve menzil verdiği için H max ve X'in formüllerini yazıyorum. Şimdi ilk öncelikle H max'tan başlayalım. Bizim G, bu yer çekimi yani çekim ivmesi dediğimiz şey dediğim gibi az önce G'ydi. Biz G'yi azaltırsak, buradaki G'yi azaltırsak, buradaki H max tabii ki de artar. Çünkü gördüğünüz gibi ters orantılılar. Bu yüzden de yer çekimi azalırsa H max artacak. H max artarsa bizim çıkarkenki süremiz yani T uçuşumuz artar değil mi mantıken? Yani şuradan göstereyim. E, buradakiyle H max burada olan e, bir şeyle burada olan bir şeyin tabii ki de T uçuş süreleri farklı olur. Burada daha azken burada daha fazla bir T uçuş gözlemleriz. Bu yüzden de T uçuşumuz artacak. T uçuş süremize bakıyoruz. X menzili T uçuş süresine bağlıymış. Bu yüzden dediğim gibi az önce T uçuş süremiz artacak. H max arttığı için buna bağlı. Bu da artacak. Bu artarsa gördüğünüz gibi doğru orantılılar. E, X menzilimiz de artacaktır. Maksimum yükseklik, menzil ikisi de artar diyebiliriz.
Özetlersek de e, yer çekimi ivmesi daha küçük olan bir gezegende cisim daha uzun bir süre havada kalır, daha yükseğe çıkar ve daha uzun bir menzili olur. Şimdi de iki bin on dokuz A Y T'de çıkmış olan bir yatay atış sorusu çözeceğim. Hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda noktasal K ve L cisimleri yerden sırasıyla iki H ve H yüksekliklerinden yatay doğrultuda V K ve V L ilk hızlarıyla atıldıklarında şekildeki gibi yolları izleyerek P noktasına düşüyormuş. P noktamız burası. Buna göre K ve L cisimlerin ilk hızlarının büyüklüklerine oranı kaçtır demiş. Şimdi aynı noktaya düştüklerini biliyoruz. O zaman biz buraya x mesafesi diyelim. X eşittir. X neydi? Yataydaki hız çarpı T'ydi. O zaman buradan V K çarpı yatay gördüğünüz gibi V K çarpı T'nin süresi olacak. V L çarpı L'nin süresi olacak. Şimdi bize zaten V K ve V L'yi sorduğu için bizim T K ve T L'yi bulmamız gerek. Bu yüzden bunları bulmak için de bizim bir formülümüz var. Yükseklik, yüksekliği kullanarak bulduğumuz bir formül. İlk önce K'den başlıyorum. iki H eşittir bir bölü iki çarpı G T kare. Ama buraya tabii K'ni yazacağız. L'ninkine geldim. H eşittir bir bölü iki çarpı G T kare. Yine L'ninki olacak bu da. Şimdi hemen bunu oranlayalım. H'lar gider. Bunlar gider, bu gider. Bunlar kalır tabii. Aynı değiller çünkü. O zaman geriye ne kaldı burada? iki kaldı. Yani şuraya yazıyorum. iki eşittir ve T L kare olacak. Burada bir yazalım, daha anlaşılır olsun. Şimdi biz aradığımız şey T K ve T L. Ama burada kareleri var. O zaman bunları kare içine alırsak burası kök içinde iki, kök içinde bir olur. O zaman T K'nın yerine ben kök iki yazarsam buraya da bir yazacağım. Zaten bir kare içine aldığınızda yine bir çıkar. Ee, şimdi burası kök iki ise burası da bir ise oran orantıdan burası bir çıkar. Burası da kök iki çıkar. İkisinin çarpımları eşit çünkü. Şimdi ne sormuştu? V K bölü V L'yi sormuştu. Yani bir bölü kök iki. Cevabımız da direkt zaten burada var. Şimdi size klasik bir atış sorusu çözeceğim. Yerden ilk olarak V bir hızıyla atılan cismin maksimum yükseklikteki hızı V ikidir. Buna göre V bir bölü V iki oranı kaçtır demiş. Sürtünmelerin önemsiz olduğunu ve G'nin on olduğunu bize vermiş. Şimdi biz biliyoruz ki yataydaki hızımız hiçbir şekilde değişmez. Bu yüzden yani buradaki, buradaki yatay hızımız da buradaki yatay hızımız da her zaman eşittir. Bu yüzden buraya da V iki'mi yerleştiriyorum. Bana neyimi vermiş? H max'ını vermiş, bir de x'i vermiş. E, H max'ımızın bir formülü var. H max eşittir V Y'nin karesi bölü iki çarpı G. Şimdi ben buna verilenleri yerleştireyim hemen. H max seksen vermiş bize. E, V Y'nin karesini bilmiyorum. G yine vermiş, on vermiş. iki çarpı ondan yirmi. Şimdi buranın seksen çıkabilmesi için buranın kaç olması lazım? bin altı yüz olması lazım. V Y kare eşittir bin altı yüz. O zaman biz burada kare, kareyi alırsak, bunu kare içine alırsak V Y'nin kırk olduğunu biliyoruz. Bu burada kalsın. Şimdi e, bizim buradaki x'i yani x eşittir yataydaki hız çarpı t uçuştur değil mi? Şimdi, şimdi t uçuşumuzu da bulmak için yine bir formülümüz var. T uçuş eşittir iki çarpı t çıkıştır. Mantıken zaten bu böyledir. T çıkış nedir? V Y bölü G'dir. Değil mi? Önümüzde de iki var. V Y'ni bulduk, kırk bulduk. kırk bölü on nedir? kırk bölü on dörttür. iki çarpı dört eşittir sekiz. Yani T uçuşumuzu biz ne bulduk? sekiz bulduk. O zaman buraya ben sekiz yazacağım. X ne vermiş bize? iki yüz kırk vermiş. Yani iki yüz kırk eşittir V iki çarpı sekiz. O zaman V ikiyi de ben buradan bulabilirim. V iki eşittir otuzdur. V iki otuzsa V Y kırksa, V Y y ekseninde olduğu için burası. V Y kırksa. O zaman ben bunu bileşkesini alırsam e, zaten bu bilindik bir şey. Yani e, direkt elli olduğunu buradan bulabiliriz. Buranın elli olduğunu gör, e, buluyorum gördüğünüz gibi. Şimdi V birin arkadaşlar burası değil mi V bir? Yani elli. Burası. elli bölü V iki zaten bulduk. otuz. Bunun cevabı da beş bölü üç olur. Şimdi bir tane de doğru yanlış sorusu çözmek istedim. E, sınıfta çözmediğimiz bir kazım kavrama testinden örnek aldım bunun içinde. Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda şekildeki gibi H yüksekliğinden V hızıyla yatay olarak atılan cisim yatayda x yolunu alarak yere çarpmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi e, birinci öncülümüze bakalım. V büyüklüğü artarsa x artar. Şimdi ben formüllerimi yazmak istiyorum bu soruyu yapabilmek için. X eşittir V x çarpı t. Bu V x'i de yataydaki hız olarak düşünelim. E, şimdi V büyüklüğü artarsa x artar. Tabii ki de artar. Bu artarsa bu da artacaktır. Doğru orantılı. Doğru diyor dedik. H artarsa x artar. H için bir formülüm var benim. H eşittir bir bölü iki çarpı G T kare. H artarsa x artar demiş. Burada x'i göremiyoruz ama süreyle x'i e, aynı şekilde düşünebiliriz. Yani H'ım artarsa sürem de artacak. Sürem artarsa buradaki x'im de artacak. Bu şekilde düşünebiliriz. Yani buradaki formülümden bunu çıkardım. E, T süremi düşünerekten. Geldik üçüncü öncülümüze. öncülümüze. V büyüklüğü artarsa cismin uçuş süresi artar demiş. V büyüklüğüm yani yataydaki hızım artarsa cismin uçuş süresi artmaz. Bunu da yine formülümden göstereyim.
X eşittir V X çarpı T tekrar yazdım. E, bu artarsa uçuş sürem artmaz. X menzilim artar. Yani uçuş süresi hakkında hiçbir şey söyleyemem. Bu yanlıştır. E, V X'in artması X menzilinin artmasına neden olur. E, bunu doğru olarak da söyleyebiliriz. O yüzden cevabımız bir ve iki olacak.